Olay on beş Mayıs'ta Sarıçam ilçesi Yavuz Sultan Selim mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre eşi Burcu ile kavga eden Uğur Cöddü, evinin önüne gelen kayınbiraderleri Harun ve Süleyman'la kayınpederi Şimşek'le tartıştı. Bu arada Uğur Cöddü yaşanan arbede sırasında ruhsatsız tabancasıyla rastgele ateş açtı. Silahtan çıkan kurşunlar eşi Burcu, iki kayınbiraderi ile halası Müzeyyen Çırak'a isabet etti. Ameliyata alınan Burcu Cöddü doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Diğer üç yaralının ise tedavisinin sürdüğü öğrenildi. Olay sonrası kaçmaya çalışan mahalle sakinleri tarafından yakalanıp darp edilen Uğur Cöddü ise polise teslim edildi. Emniyetteki sorgusunda olayı anlatan Uğur Cöddü çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.